Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, farklı bir konudan konuşacağım. Yani şarap tadımını konuştuk, şarap bölgelerini konuştuk, hatta Avrupa Birliği şarap kanunlarını konuştuk. Ama bugün yiyecek içecek yönetimini konuşmak istiyorum. Bugün kadeh şarap seçimi nasıl yapılır? Barlarda ve restoranlarda, hangi tarz restoranlarda hangi şarapları seçmeliyiz? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Birazcık da benim Somdiji'nin eğitim platformunun dışında ayrıca danışmanlık servisinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk defa bu videoyu izleyerek e, kanalımı görenler arkadaşlar varsa da YouTube'da şu anda izliyorsanız da ismim Alper, bir yeme içme profesyoneliyim. Daha çok şarap üzerinde eğitimler veriyorum ve aynı zamanda da yiyecek içecek hizmetleri danışmanlığı verdiğimi söylemiştim. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Bu video daha çok profesyoneller için hazırlanmış. Eğer beni takip edip de şarap sever olan, olan arkadaşlar varsa bu videoyu izlemenizde e, izleyebilirsiniz aslında ama pek de tavsiye etmiyorum. Çünkü birazcık daha teknik konuşacağım bu videoda. Daha çok restoran müdürlerine, daha çok restoran e, işiyle uğraşan profesyonellere, sommelier olmak isteyen arkadaşlara, sommelierleri ilgilendiren bir video. Onu paylaşacağım ve dediğim gibi de artık Somdiji'nin diğer iş kolunu tanıtmak istiyorum. Ne yapıyoruz onu anlatmak istiyorum ve neler yapmak istiyorum onu göstermek istiyorum arkadaşlar size. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Somdiji Restoran Danışmanlık. Somdiji Restoran Danışmanlık ne demek? Küresel danışmanlık. Eğer bu videoda ilk defa beni izleyen ve bu video sayesinde bana ulaşan arkadaşlar varsa kısaca Somdiji hakkında bilgi vermek istiyorum. Somdiji, dijital yeme içme eğitim platformu, danışmanlık ve istihdam hizmetleri sağlamayı amaçlayan bir platform arkadaşlar. Sadece kendim üzerinde çalışıyorum. Amerikan merkezli bir şirket. iki bin yirmi yılında kuruldu arkadaşlar. Ve Cornell Üniversitesi, Michigan State Üniversitesi'nden de mezun oldum. Aslında iki bin yirmi yılında danışmanlık hizmetiyle kurmuş olduğum şirket tam olarak iki bin yirmi bir yılında e, faaliyetine geçti diyebiliriz. Amerika'da kurdum. Yani dedim, demek istediğim Cornell Üniversitesi mezunuyum arkadaşlar. Cornell Üniversitesi'nden restoran yönetimi işletmeciliği gördüm. Yıllarca farklı otellerde restoran yönetiminde sommelier olarak çalıştığım için de restoran yönetiminde de çok iyi e, anladığımı söyleyebilirim. Tabii bununla kalmayıp ayrıca restoran yönetimi çalışanların ekip yönetimini eğitimini aldım arkadaşlar. Bunu da Amerika'da online üzerinden aldım. Michigan State University. Yani kısaca ilk defa bu videoyu izleyenler için kısaca Somdiji'yi tanıtmak istedim. Evet arkadaşlar, bu videodaki amaç, kısa tutmaya çalışacağım bu arada söyleyeyim. Yani çok fazla uzun bir video olmayacak. Burada kadeh şarap seçimini konuşacağım. Çok önemli.
Eğer restoran işiyle uğraşıyorsak, ki bar işiyle de uğraşıyorsak, yeme içme işiyle uğraşıyorsak içecekleri çok iyi bilmemiz lazım ve içeceklerin yüzde seksen beşi şaraptır arkadaşlar. Restoran yönetimi gerçekten zor bir iş. Dünyada birçok restoran açılıyor pandemi öncesi de. Şu anda biraz sıkıntılı bir dönem ama pandemi öncesine baktığımız zaman çok fazla restoranlar açılır. Çok fazla restoranlar da kapanır. Kapanma seben-, sebeplerinden birisi de arkadaşlar iyi yönetilmemesi restoranın. Yani bütçe açığı olması, yanlış lokasyon seçmesi gibi konular yüzünden birçok restoran üç ay sonra ayakta kalamayarak kapanır. Benim amacım SOMMDigi izleyerek restoran açan işletme sahiplerine, restoran müdürlerine şarap, şarabın ne kadar önemli olduğunu, aslında içeceklerin ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak ve onlara doğru düzgün bir profesyonel bir yaklaşımla onların bütçe yönetimini, misafir memnuniyetini maksimum seviyeye çıkarıp ayakta kalmasını, hatta kâra geçmesini istiyorum. Ki bunu başardım. Yıllarca iki milyon dolarlık milyon dolarlık bütçeler yönettim. Bunların sırrı var arkadaşlar. Eğer disiplinli bir şekilde farklı kriterleri uyguladığımız zaman gerçekten de çok başarılı oluyorsunuz. Ama bunun en baş, başı şarabı bilmemiz gerekiyor. SOMMDigi platformunda zaten şarap eğitimini veriyorum ben. Bugün işte dediğim gibi bu videoda kadeh şarap seçimini sizinle kısaca paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ekranı göstereyim ben hemen size. Kadeh şarap yönetimini ikiye ayıralım arkadaşlar. Bir restoran, ikincisi bar. Restoranlar da kendi içerisinde bölge ve ülke mutfağı olarak gruba ayrılır arkadaşlar. Mesela ne diyorum? İtalyan restoranı, Fransız restoranı ya da bölge mutfağı da diyebiliriz. Yani Toskana mutfağı da olabilir. Ya da Akdeniz mutfağı olabilir. Akdeniz mutfağı derseniz Lübnan'dan da koyabilirsiniz, İtalya'dan da koyabilirsiniz, İspanya'dan da koyabilirsiniz, Türkiye'den de koyabilirsiniz. Yunan mutfağı olabilir, Anadolu mutfağı olabilir. Yani restoranınız bu şekildeyse onları bir öğrenmemiz gerekiyor. İkincisi et restoranları arkadaşlar. Balık restoranı olabilir ve diğerlerinde aklınıza gelebilecek diğer restoran gruplarına diğer ayırıyoruz. Biz burada tabii ki birçok restoran grubu var ama hepsini gösteremiyorum maalesef. Kısa tutmam lazım. Biz burada bölge ve ülke mutfağını alacağız. Tabii ki bir de et restoranlarını alacağız. Barlara baktığımızda zaman da eğer barınız otel barı da olabilir, restoran barı da olabilir ya da free bar dediğimiz bağımsız bir bar olabilir ya da bunların dışında diğer bar grubunda olabilir. Belki e, banketler düzenleyebilirsiniz, bilmiyorum. İlla ki vardır. Ama dünya genelinde arkadaşlar bu e, yeme içme hizmetlerinde kadeh şarap yönetimi çok çok önemli. Bunları tek tek ele alacağız. Tabii şimdi gelelim kadeh şarap yönetimini neye hesaplıyoruz? Yani SOMMDigi olarak e, ben şu videoyu izleyen eğer restoran yönetimci arkadaş varsa, restoran sahibi arkadaş varsa ya da sommelier arkadaş, restoran müdürü arkadaş varsa size tavsiyem arkadaşlar. Birincisi düşük maliyeti her zaman hesaplayın. Yani birinci hedefiniz düşük maliyet olsun. İkincisi misafir mem- memnuniyeti. Üçüncüsü bilgili personel. Yani bu, bunlar üçünden birisi eksik olduğu zaman Açık ve net söylüyorum. Restoranınız aşağıya doğru gidecektir arkadaşlar ve büyük ihtimalle bunlara dikkat etmediğiniz zaman da çok fazla bütçe açığına boşu boşuna para veriyor olacaksınız. Yani amacım sizin sommelier olarak zaten bunu paylaşma nedenim birincisi sizin maliyetinizi düşürmek. Düşük maliyet ne demek istiyorum? Birincisi envanter yönetimi. Düşük maliyet derken düşük şarap, düşük kaliteli, kalitesiz şaraplar alın demiyorum. Ee, envanter yönetimini yapmanız lazım. Aylık raporlamayı yapmanız lazım. Sözleşme ve kontrat yapmanız lazım. Distribütörlerle birazdan ona geleceğim. Ve bunlarla yaparak bu anlaşma mal- maliyeti düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geleyim envanter yönetimi. Arkadaşlar en büyük sorunlardan birisi, bakın bu lütfen dediğim gibi eğer restoran yönetimi ile ilgilenen arkadaşlar ya da restoran sahibi arkadaş izliyorsa şu anda beni, lütfen buna dikkat edin. Siz açtığınız kadehi iki gün içinde, maksimum iki gün içerisinde tüketimine tükettirmelisiniz. Yani kırmızı şarap açıyorsanız en fazla arkadaşlar, en fazla iki gün boyunca o şarabı tutabilirsiniz. Yoksa çok zor. Eğer siz bir şarabı açtınız, misafir kadeh şarap istedi, açtı, iki, iki tane misafir geldi, iki kadeh koydunuz. Geriye kalıyor üç kadeh. Bir kadeh, bir şişe şarapta üç kadeh, beş kadeh çıkması lazım en fazla. dört nokta buçuk da olabilir sommeliyeniz varsa, tadımı varsa. Geriye kaldı iki kadeh. İki kadehi de hemen e, döndürmeniz gerekiyor. Döndürmediğiniz zaman onu ne yapıyorsunuz? Ona para verdiniz ve o şarap kork bozuluyor ve iç misafirinize tabii ki vermeyeceksiniz. Maliyet. Onu bir yılda topladığınız zaman kaç para çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani açık ve net söyleyeyim. Siz bunu yapmadığınız zaman çok fazla para harcamış olursunuz. Amacım da zaten size bunu göstermek. Bunların programları var. Bunun nasıl yönetilmesi şekli var. Doğru şarap seçimi çok çok önemli. O yüzden bunlara dikkat etmeniz lazım. Sommelier bu yüzden önemli arkadaşlar. Restoranınızda sommelier çalışıyorsanız lütfen sommeliyelere de envanter yönetimi çok iyi yapmasını söyleyin. Aylık raporlama, ne kadar girdi çıktı, ne kadar şarap satıyorsunuz. Eğer bir şarap, X şarabını sadece ayda yedi kadeh sattıysanız bir sorun var demektir bunda. Yani onu düşünmelisiniz, analiz yapmalısınız. Eğer bir kadehi yaptığınız zaman anlaşma yapıyorsanız diyeceksiniz ki distribütörünüze bakın satamıyoruz bu. Ya da doğru şarap seçimini yapmanız lazım. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Restoran konseptine göre şarap seçmeniz lazım. Ee, diyelim ki steakhouse'unuz var, et restoranınız var. Kaç tane kadeh şarap koyacaksınız? Ee, kaç tane koyabilirsiniz? Diyelim ki dört tane kadeh şarap koydunuz. Roze şarap kaç, yani pembe şarap kaç tane koymanız gerekiyor? Bir tane pembe şarap koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bir taneden fazla her pembe kadeh koyduğunuz şaraplar sizin maliyetinizi yükseltecektir ve zarara sokacaktır. Çünkü pembe şaraplar bir tane olması yeterli. Peki kaç tane beyaz şarap? Aperatiflerinize bağlı.
Eğer menünüzde steakhouse'da olsanız, salatalarınız varsa tabii ki beyaz şarap koyacaksınız. Ama steakhouse'lar, diyelim ki steakhouse'larda dört tane kırmızı şarap koyuyorsunuz. Hangi şarapları seçmeniz lazım? Daha üç tanesi hafif Pinot Noir, Kalecik Karası gibi, bir tane de Cabernet Sauvignon gibi olursa olmaz. Yanlış politika. Yani onları düzenlemeniz lazım. Konseptinize uygun şarap seçmeniz lazım. Kend, distribütöre göre değil, sommeliere göre değil, misafirine ve konsepte göre e, şarap kadehi seçmeniz e, gerekiyor arkadaşlar. Misafir planları ön planda tutulmalı. Ne demek istiyorum? Misafir eğer fine dining restoranda çalışıyorsanız misafire hayır deme lüksünüz yok arkadaşlar. Bu casual'da da olabilir. Eğer siz bir misafire hayır diyorsanız, üzgünüm bilmiyorum diyorsanız siz iyi bir restoran değilsiniz. Açık ve net söyleyeyim bunu. Yani bunu dememek için özellikle kadeh seçiminde dikkatli olmanız gereken bir şeyler var. Ne gibi? Misafirlerin analizi yapmanız lazım. Ben misafirim. E, diyelim ki bir İtalyan restorana gittim. Off dry bir şarap istiyorum. Yani birazcık sek içemiyorum ben. Az oranda şeker istiyorum. Ne diyeceksiniz? Ee, Alman Riesling istiyorum. Yok, ben İtalyan restoranıyım. E, İtalyan bizde it, Alman şarabı yok mu diyeceksiniz. Arkadaşlar bu artık bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz seksenli yılların e, vizyonu. iki bin yirmi iki yıllarında artık modern dünyada böyle bir deme lüksümüz yok. Bugün üst düzey bir Fransız restoranına gitseniz, bugün üst düzey bir İtalyan restoranına gitseniz ki üç Michelin yıldızın Dub- restoranın Dubai şubesinde çalıştım İtalya'da. Hiçbir zaman İtalyan bir restoran olmasına rağmen biz hiçbir zaman sadece İtalyan restoranlarının İtalyan şarabı koymadık. Evet, yüzde seksen beş İtalyan şarabı olmalı ama muhakkak misafirlerin profili göz önünde bulundurmalı arkadaşlar. Sizde bir Anadolu mutfağı varsa sadece Türk şarapları koyuyorsanız size diyeceğim bir şey yok. Ama profesyonel bir şekilde düşünüyorsanız kesinlikle bir Pinot Noir, kesinlikle bir Sauvignon Blanc koymanız gerekiyor arkadaşlar. Siz misafirin isteğine yargılayamazsınız. Bir tane çıkacak. Yani e, çıkar. Benim on yıllık sommelierim inanın çıkıyor. O yüzden her zaman siz ben misafirlerime nasıl e, hayır dememeliyim düşüncesiyle gitmeniz lazım. Bu şarap şarap için de olur, rezervasyon için de olur, yemekler için de olur. Ama biz, benim görevim zaten burada şarap danışmanlığı verdiğim için, içecek danışmanlığı verdiğim için ben şaraba bakıyorum. Diğer konularda da aynı olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu yaparken arkadaşlar bir de bilgili personeliniz lazım. Yani bilgili personel derken inventory'yi bilen, yani e, e, envanter sistemini bilen, misafire nasıl şarabı e, sunacağını bilen, servisini bilen, bunların yanı sıra açtığı şarabı nasıl hemen servis yapacağını bilen, yani bugün Pinot Noir kadeh var elinizde, X X bir bölgenin Pinot Noir'ı var.
İki tane misafir geldi, açtınız. Mesela onu personel kafasında tutmalı. Evet, üç tane daha sat-, e, servis yapmalıyım. Yoksa bunu yapamazsam maliyetimiz, restoranın maliyeti yükselecek. Damlaya damlaya göl olur sözü çok iyi uyuyor arkadaşlar. İnanın bana on yıllık tecrübemle söylüyorum. Eğer siz bunları kaçırırsanız, ipin ucunu kaçırırsanız çok fazla zarar edersiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapmayın. Şarap seçimini, şarap yönetimini ben biliyorum havasına değil, nasıl profesyonel bir şekilde çalışırım havasında bakmanız lazım. Burada şarabını personelinizin bilgili olması lazım. Sizin bilgili olmanız lazım. Bütçe yönetimini bilmeniz lazım. Bunlar gerçekten zor gibi gözükse de, karmaşık gibi gözükse de kolay, profesyonel bir şekilde yapılabilir. İşte Somdiji'nin amacı da bu zaten arkadaşlar. Personelinizi bilgilendiriyor. Online eğitimle düşük maliyetli personelinizi eğitiyor. Aynı zamanda eğittiği personelinize koçluk, mentörlük vererek aynı zamanda sizin bütçe yönetiminizi düzenliyorum arkadaşlar. Yani bu yüzden ben Somdiji'yi kurdum ve bu yüzden size anlatıyorum aslında ne yapmak istediğimi. Yoksa yani siz de bilemezsiniz benim şu anda ne yapmak istediğimi. YouTube sayesinde, sağ olsun ki YouTube sayesinde sizlerle buluşuyorum. Eğer izliyorsanız da, eğer restoran yönetiminde, restoran sahibiyseniz benimle iletişime geçerek bu konularda daha fazla bilgi sahibi olursunuz. Tabii ki burada hepsini anlatamıyorum maalesef. Önemli. Arkadaşlar son olarak bir de kadeh seçiminde dikkat etmeniz gereken bazı konular daha var. Yani bilgili personel, misafir memnuniyetine odaklandık, düşük maliyete odaklandık. Bir de bunları yapabilmek için üç tane ana faktör var. Bir, distribütör. Siz ne kadar da düşük maliyetli şarap isteseniz de eğer iyi bir distribütörünüz yoksa maalesef planınıza uygulayama, planınızı uygulamayabilirsiniz. Yani distribütörlerle de iş ortağı olarak bakmanız lazım. Yok ben müşterisiyim, ben istediğimi yaparım değil. Onlara da profesyonel bir şekilde yaklaşmanız lazım. Distribütörden de profesyonellik beklemeniz lazım. Ben sommelier olarak birçok profesyonel distribütörlerle çalıştım. Birçok profesyonel olmayan distribütörlerle de çalıştım. Neden çalışma, çalışmadım onlarla? Çünkü iş ahlakı yoktu. İstediğim şeyleri bana vermiyorlar. Onlardan raporlama isteyin. Kontrat yapın yap, mümkünse eğer. Yıllık ne kadar şarap alacağınızı, eğer tutmazsa beraber bu şarapları ne yapabileceğimizi tartışmanız gerekiyor. Bunlar da bir süreç. Ee, özellikle restoran açımında, yeni restoran açımında bunlar süreç arkadaşlar. Bütçe. Bütçeyi kesinlikle finance muhasebecinizle yönetmeniz lazım. üç aylık plan, altı aylık plan, bir yıllık plan, ne kadar harcama yapmak istiyorum, ne kadar satış yapacağım, X X şarabından ne kadar getireceğim. Bir de şöyle bir şey daha var. Bunu şimdi konuşmak istemiyorum ama Türkiye'de şöyle duydum ben. Şu X X şarabını çarpı iki. Arkadaşlar bu kadar saçma yön, bu kadar saçma pazarlama, fiyatlama yöntemi olamaz. Açık ve net söyleyeyim. Siz böyle yapıyorsanız arkadaşlar dünyada böyle bir şey yok. Yani e, birazcık daha profesyonel bakmanız lazım olaylara. Gerçek söylüyorum yani tüketiciyi, misafirinizi e, yani her şarabı iki ile çarpamazsınız. Yani bu yanlış. Bazı şaraplar vardır. Evet, yüzde yirmi beş bazı şaraplar vardır. yüzde kırk beş kosta olmak zorunda. Yani misafirlerinizi düşünün. Misafirlere hak ettiği değeri Fiyatı biçmeliyiz. Yani olmaz öyle şey. Onları da düşünmeniz lazım. Yani restoran yönetimi öyle yönetilmez. Gerçekten yani zor. Ee, ve son olarak arkadaşlar uygun şaraplar seçmeniz lazım. Yani steakhouse'da çalışıyorsanız, yine steakhouse'dan veriyorum. Sizin şarap yüzde yetmiş yüzde seksen oranında kırmızı şarap ağırlıklı olmak zorunda. Türk şarabı değil, İtalyan şarabı değil, kırmızı şarap diyorum. Bakın burada önemli olan sizin belirli bir fiyat kalitesinde kırmızı şarapları seçmeniz lazım. Balık restoranıysanız bu yüzde kırk, yüzde seksen kırmızı şarap yapamazsınız, değil mi? O yüzden e, bu konular çok çok önemli arkadaşlar. Elimden geldiğince sizinle böyle paylaşımlar yapacağım. Ama dediğim gibi eğer çok daha fazla detaylı, eğer restoran yönet- yöneticisiyseniz, sommelier olmak istiyorsanız ve yeme içme sektöründe çalışıyorsanız lütfen benimle iletişime geçin. Bu arada ben zaten sommelier kadar grubum var benim. Ben yıllık konferans düzenleyerek bu, bunları daha detaylı bir şekilde paylaşmayı planlıyorum zaten sektör çalışanlarıyla. Ama restoran yöneticisi veya restoran açmak istiyorsanız ve bu konularda çok daha bilgili sahibi olmak ve bu işi daha profesyonel, daha düzgün ve bütçenizden tasarruf yaparak maksimum kazanç sağlamak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Somdigi nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz ve YouTube kanalımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle konularda paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.